Bu videoda Darphane tarafından Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin 90. yılı anısına basılmış olan gümüş hatıra parayı inceliyoruz. Paraya baktığımız zaman şöyle hatta sertifikasıyla beraber göstereyim. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi'nin birebir paranın üzerine basılmış olduğunu görüyoruz. Üst tarafında da zaten Türkiye Cumhuriyeti Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi yazıyor. Alt tarafında bu paranın 90. yıl anısına basılmış olduğunu görüyoruz. 20 Türk Lirası nominal değeriyle basılmış ve 2023 yılında basılmış bu paramız. Paranın diğer tarafına baktığımızda ise burada farklı bir bilgi bizi karşılıyor. Türkiye'de tarım öğreniminin 177. yıl dönümü 10 Ocak 2023 yazılarını görüyoruz paramızın üzerinde. Parayla ilgili teknik bilgilerimize bakalım. 20 Türk Lirası nominal değeriyle dedim. 925 ayar gümüşten üretilmiş bu paramız. 38.61 mm çapında, ağırlığı 31.10 gram. Mat parlak bir yapısı var. Kenarına baktığımızda tırtıllı basıldığını görüyoruz ve bu paramızdan da 3000 adet basılmış koleksiyonerler için. Peki sertifikamızın iç yüzüne bakalım. Ne gibi bilgiler bulacağız sertifikanın içerisinde? 1846'dan beri Ziraat Fakültesi. Türkiye'de tarım öğreniminin başlangıcı çok eski tarihlere kadar uzanmaktadır. Ziraat Mektebi 1846 yılı başında İstanbul Küçükçekmece Gölü ve Baruthane-i Amire yakınında bulunan Avrupa Ayamama çiftliğinde açılmıştır. 19. yüzyılın sonlarına doğru Türkiye'de tarımın geliştirilmesi için çeşitli önlemler alınırken bunları uygulayacak ziraatçılara da ihtiyaç duyulmaya başlanmış. Bu amaçla 1891 yılında Halkalı Yüksek Ziraat Okulu açılmıştır. Bu okul 1928 yılına kadar eğitim ve öğretimi sürükleyerek ziraat mühendisi düzeyinde mezunlar yetiştirmiştir. Halkalı Yüksek Ziraat Okulu kapatıldıktan sonra yerine 1930 yılında Ankara Yüksek Ziraat Okulu açılmıştır. Alman Ziraat Fakülteleri ile aynı eğitim sistemini benimseyen Ankara Yüksek Ziraat Okulu 3 yıl sonra daha mezun vermeden Yüksek Ziraat Enstitüsü'ne dönüştürülmüştür. Cumhuriyet'in 10. yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün direktifleri ve 2524 sayılı kanunla 30 Ekim 1933 tarihinde Yüksek Ziraat Enstitüsü kurulmuştur. Bu hatıra para ilk tarım öğreniminin başlangıcı olan Ziraat Mektebi'nin açılmasının 177. Yıl dönümü ve devamı niteliğinde Türk tarımının çağdaş ve yenilikçi teknolojileri ile sorunlarını bilimsel açıdan görmek ve çözmek, Türk tarımına hizmet edecek ziraat mühendisleri yetiştirmek için bu alanda eğitim, öğretim ve araştırma faaliyetlerini sürdüren Ankara Ziraat Fakültesi'nin temelini oluşturan Yüksek Ziraat Enstitüsü'nün kuruluşunun 90. yılı anısına bastırılmıştır deniyor sertifikamızda. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi 90. yılı anısına basılmış olan gümüş hatıra paramız da böyle. Diğer para koleksiyonundaki diğer paraları ve koleksiyonla ilgili bilgileri kanalımda bulabilirsiniz. Kanala destek olmak için videoları beğenip paylaşabilirsiniz.